Droneli operasyonda silah ve mühimmat ele geçirildi. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde silah kaçakçılarına yönelik operasyonda gözaltına alınan iki şüpheliden biri tutuklandı. Siverek Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturma kapsamında takibe alınan bazı adreslere yönelik operasyon düzenlendi. Drone desteğiyle şafak vakti gerçekleştirilen operasyonda uzun namlulu silah, 2 tabanca, bu silahlara ait 10 şarjör ile 250 mermi ele geçirildi. Gözaltına alınan ve jandarmadaki işleminin ardından adliyeye sevk edilen iki şüpheliden biri tutuklanırken diğeri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.